Şu andaki ekonomik krizin geçmiş krizlerden farkı, bu kriz e, gelip geçecek olan geçici süreli bir kriz değil. Özellikle yapay zekanın da işleme girmesiyle meydana çıkmış ve Covid'deki basılan paralar sonucunda enflasyon e, artmasıyla meydana gelmiş bir kriz. Maaşlı olan insanlara ihtiyacın azalması sebebiyle özellikle sabit gelirli kesim maaşlarının her yıl eridiğini görüyor. Enflasyon yüzde altmış, siz maaşınıza yüzde otuz zam alıyorsunuz ve maaşınızın gerçek değeri her yıl değer kaybediyor. Bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Avrupa'da da, Amerika'da da, Kanada'da da aynı e, durumlar mevcut. Dünyanın her yerinde kazan ısınıyor. Sadece Türkiye'deki kazan daha hızlı kaynıyor. Tek farkı bu. Emekli maaşlarınıza güvenemezsiniz. Emekli maaşlarına güvenmek diye bir şey bitti. Emeklilik sistemi artık sizin emekliliğinizi tek başınıza geçirebilmeniz için yeterli bir şey değil. Kendi emekliliğinizi kendinizin hazırlaması gerekiyor. Kendi finansal özgürlüğünüz için kendinizin çalışması gerekiyor. Herkesin kendini geleceğe hazırlaması gerekiyor. Artık finansal okuryazar olmak bir seçenek, bir avantaj, bir fayda değil.